Hadi çıkıyoruz.
Kaydı kapat canım.
Kapatıyorum komiserim.
Tamam.
Evet.
Ben, ben bildiğim her şeyi anlattım.
Biliyorum, biliyorum. Ee, bir adamdan bahsetmişsin. Onu bana da anlatmanı istiyorum senden. Kimdi? Nasıl biriydi?
Vallahi ne diyeyim? İri yarı biri. Bakması, etmesi bir tuhaf. Yani Allah karıştırmasın dersin ya, o cins.
Yani asker gibi mi?
Asker desem değil, polis desem değil. Ne bileyim, affedersin ben çok gördüm itini çakalını. Ama bu adam farklı. Yalan yok, korktum. Ama güvendim de aynı zamanda. Yani ömrümde böyle biri gördün mü desen tövbe başka görmedim.
Bak bakalım, bu adam bu muydu?
Hadi hadi koşun çabuk. Hadi çalıştır şunu. Bu ne böyle? Ne bileyim sür hadi. Hadi gidelim.
İyi bak, bu muydu?
Evet, vallahi buydu. Yeminle buydu işte.
Efendim müdürüm.
Musa, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl müdürüm?
Oyunu bırak ulan. Konuş artık hadi. Nerede?